T C kırk beşi çok bekledim. Onun için scooter aldım. Bu da çok tehlikeli çünkü burada şey yok, bisiklet yolları yok.
Kaç dakika oldu?
on dakika.
on dakikadır bekliyorsunuz. Normalde bu şekilde geç mi geliyor?
Yani ben, ben geç, geç geliyor. Vade saatinden gelmiyor. Ayrılıyor saatler. Bir bakasın yarımda geliyor, bir bakasın on ikide geliyor yani.
Bazı hatlarda yolcu verilerine göre planlama yapıldığından dolayı ara mesafeler biraz açık durumda. E, tabii ki bu vatandaşı da bu bir, bir nevi mağduriyet yaşatıyor.
Vatandaş uzun süre otobüs beklemekten, ulaşım esnafı ise artan maliyetlerden şikayetçi.
Hemen hemen günün tüm saatlerinde otobüs duraklarında ciddi bir kalabalık var. Özellikle sabah işe gidiş ve işten dönüş saatlerinde bu kalabalık daha da artıyor.
iki bin yirmi iki yılında akaryakıta ve bakım ücretlerine yapılan zamlar ulaşım esnafının belini büktü. Antalya'da hizmet veren otobüslerin aylık ortalama geliri yüz iki bin altı yüz altmış sekiz lirayken gideri yüz yirmi altı bin iki yüz üç liraya yükseldi. Araç başına edilen zarar yirmi üç bin beş yüz otuz beş liraya ulaştı. Büyükşehir Belediyesi'nin kilometre başına verdiği bir buçuk litrelik destek de yetersiz kalınca ulaşım esnafı zorunlu olarak dört yüz doksan aracın yüz seksenini evinin önüne çekti.
dört yüz doksan tane aracımız var. üç yüz on tanesi çalışıyor. yüz seksen tanesi civarında çalışamıyor.
Sadece mazot değil de mi sizi zarar ettiren?
yüzde sekseni kullandığımız akaryakıt olması sebebiyle en büyük kalemi akaryakıt. Ee, en son asgari ücrete gelen zamlar, işte sanayi girdileri, yağ hepsi petrole bağlı olduğu için lastiği, aküsü hepsi bunlar yüzde üç yüz civarında zamlar geldi hepsini. Ama bizim yapmış olduğumuz zamlar son bir yılda aldığımız yüzde on iki, yüzde on beş zamlar uygulanıyor.
Otobüs sayılarındaki azalma sefer sayılarını düşürdü.
Vatandaşların büyük bölümü kullanacakları otobüslerin ne zaman geleceğini Antalya Kart uygulamasına bakarak biliyor. Meltem'de bir duraktayız. Bakalım bu durakta en yakın otobüs saat kaçta gelecek? En yakın hat K C altı on dokuz dakika görünüyor. Bir diğer hat D C on beş yirmi yedi dakika. Diğer hatlarınsa ne zaman geleceği uygulamada yer almıyor.
Duraklarda bekleyenlerin sayısı arttıkça arttı.
Normal mi on on beş dakika bekleme süresi?
Alıştık artık yani.
Daha çok beklediğiniz oluyor mu?
Yani en fazla yarım saat.
Uzun süre beklemeler sizi nasıl etkiliyor?
Tabii ki de büyük bir zaman kaybı en başta. <laughs> Evet.
Öğrencisiniz.
Yani yurda geç kalma korkusu. Bir de ikinci öğretim olunca.
Antalya Otobüsçüler Esnaf Odası Başkanı Yasin Arslan, gövde hatlarda sorun olmadığını, küçük mahallelerde çalışan hatlarda mağduriyet yaşandığını söylüyor. Sorunun giderilmesi noktasında kilometre esasına geçilmesini işaret ediyor.
Sabah pik saatlerde çok fazla sorun olduğunu düşünmüyorum. Gövde hatlar var, sık seferler düzenlediğimiz dört dakika arayla çalışan hatlarımız var. Küçük mahallelerden daha çok çıkan hatlar, onlar Yarım saat, kırk beş dakika, bir saat aralıklarla çıktığı için yolcu verilerine göre planlama yapıldığında oralarda biraz mağduriyet var. Burada dediğim gibi Antalya Büyükşehir Belediyesi bunu kilometre esaslı modele döndürürse burada daha sık seferler düzenlenir ve halkın mağduriyeti ortadan kalkmış olur.